Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hileli Toca Boca indireceğiz işte öyle. Şimdi ilk önce buraya geliyorsunuz. Google'a geliyorsunuz. Buradan Play Mod yazıyorsunuz. Ve Toca Boca yazıyorsunuz. Sonra buna giriyorsunuz. Sonra buradan neredeydi bu? Yüksek hızlı indirmeyi, yüksek hızlı indirme hız, hıp hızlı indiriliyor. Normal indirme ise birazcık yavaş oluyor. Ama ben hızlı yüksek indirmeyi yapmıştım. Bir şeyler çıkıp duruyor. Siz bunu indiriyorsunuz ilk önce. Bir dakika. Arkadaşlar buraya Play Mod yazıp buna giriyorsunuz yükledikten sonra. Ama yük, ben de yüklü olduğu için. Daha sonra sizden doğum tarihinizi isteyecek. Küçükseniz rastgele bir şeyler yapın. Buradan zaten bulunuyor ama isteyen toplu şey de yazabilir. Ama size bir şey demem lazım. Bu arada deprem olduğu için biz dışarıdayız arkadaşlarla beraber. Evet, açılmıyor. Şur... Ay, oyundan İşte şuradaki şeye dikkat edin. Bir de mod, bir de like işareti olması lazım. Şu. Ama böyle normal Toca Boca gibi gözüküyorsa yalandır. Ve sonra da bunu yükleyince de <coughs> arkadaşlar sonra bu yüklenince zaten her şey be bedava ama paralı alamadığınız işte.
Video çek.
Neyse. Bir de ben moddan yüklüyorum. Bir de şurada mod işareti olması lazımdı. Happy Mod gibi şeyler de olmuyor. Veya bu e, bunun uygulamasını silerseniz belki tüm şeyler gidebilir.
Amına koyayım, bu taş neden böyle?
İşte böyle. Bakın her şey var. Normalde sadece bu, bu dünyada şu olurdu ama bak diğerleri de var işte.
Çağatay'cığım, Çağatay. Ay Toprak, özür dilerim. Çağatay da çocuk da var. Oğlum kafa üstü yere düşen. Annen nerede? Hayret iyi ki.
Evet böyle arkadaşlar. Böyle tüm şeyler var. Tüm şeyler. Hatta burada bir sürü daha ev var. Bakın. Yeni evler.
İşte böyle evler var. Tüm evler. Bakın burada şey işte. Böyle evler var. Hatta dört tanesini inşa edebiliyorsunuz da bunu zaten herkes biliyor. Yani buradaki tüm her şey, tüm dünyalar hepsi bedava. İşine giriliyor mu diye sorarsak giriliyor. Evet işte böyle.
Çekirdeği kim getiriyor?
Görüyor musun? Böyle işte tuvalet yapma yeri, giyinme yerleri de var. Böyle. Bakın böyle işte. Bakın bunlar da elleri alınıyor. Bir de ses var derseniz olacak ya. Çünkü ailecek çıktık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir okulda, biz okuldaydık, yirmi üç Nisan'daydık. Tamam mı? Şu an herkes yanımda, Bade bile yanımda. Çünkü site, aynı sitedeyiz yani. Konuşsana var.
Evet arkadaşlar, bizim okulda e, tahtalar falan sallandı.
Tahta mı sal?
Hayır hayır. Yani tablo.
He.
Tablo sallandı. Bir, birisi sağa gidiyor, birisi sola gidiyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Defne de ağladı okulda ya. Ben de ağladım.
Hayır, hayır ama arkadaşlar o şey altı nokta iki olmuş.
Anlamı göremedim.
altı nokta iki.
Evet, aşırı fazla oldu. Ama siz dışarıdaydınız ya, aşırı fazla olmamıştı. İçeride bir, bir, bir şey sallanıyor. Okul sallandı mı?
Okul? Okul salladı, yerler nasıl sallandı bir görseniz. Böyle ilk önce biz oturuyorduk ya, en önü kapmıştık, erkenden gitmiştik işte.
Evet arkadaşlar.
Ee, ondan sonra arkadan itekliyorlar, birileri geçiyor sandık. Sonra insanlar çığlığı bastı, yer sallanmaya başladı. Biz de çığlık atıyoruz. Öyle.
Ay Defne sanki Bade diye bağırdı.
Yo, bağırmadım.
Ha, bağırmadı.
Anne. Neydi anne? Böyle arkadaşlar. Böyle insanları kaydırabiliyoruz. Bakın şimdi geldi. Merhabalar diyor size. Biz bunu buraya koyalım. Belki şey video gelir. Bakın böyle. Köpüklü yapabiliyoruz.
Sahilde oğlum.
Böyle.
Oturacak yok oğlum, sahilde oturacak yer yok.
Halkalar falan var. Fotoğraf çekebiliyoruz.
Ben baktım ben arkadaki ben bu arabalara dalmışım daha çok çalmışım. Millet ya oradan yatsın çıkarmışlar. Çadır kurmuşlar.
Öyle.
Bu Evet.
Yani böyle.
Çadır kurmuşlar.
Umarım beğenmişsinizdir videomu. Like atmayı, kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.